Merhabalar. Ben Tayfun Maden. Şu anda Tokat kebabını pişirdik, çıkartıyoruz. Şimdi çekiyoruz kebabımızı.
Evet.
Özelliği kuzu, patlıcan, patates hepsi bir arada.
Bu yaptığın şu anda kaç kişilik mesela?
4 kişilik, 1 kilo.
Kullandığın malzemeler hakkında biraz bilgi ver.
Tabii ki kemer patlıcan, kıvırcık kuzu,
Patlıcan,
kıvırcık kuzu,
kıvırcık kuzu, domates. Biberlerin bir özelliği var mı?
Tabii ki köy biberi, kapya biber.
Kapya biber kullanıyorsun.
Evet. Bunun her vakit yenilebilir.
Sabah kahvaltıda yiyemeyeceklerine göre bunun bir vakti olmalı.
12'den sonra müsait.
Şu anda bulunduğumuz mekanın bize kısaca bir tarifini ver bakayım ustam.
Tokat Sofrası Çengelköy.
Çengelköy sahilde değiliz ama tepedeyiz, değil mi?
Evet, Nazenin konaklarının bitişi.
Peki sana kolay gelsin usta.
Teşekkür ederim.